Şimdi ECOBOR firmasının standındayız. Yanımızda Sayın Samet Özbaylar var, ziraat mühendisi. E, tabii gübre sektörüne yeni bir açış, e, açı, yeni bir bakış geliştiren bir firmamız. Hem biraz e, firmayı tanıyacağız. Özellikle bor katkılı bir gübre. Biraz bununla ilgili söyleşi yapacağız. Samet Bey, yayına hoş geldiniz. Önce bir firmayı ve sizi bir tanımak isterim.
Evet, ho- hoş bulduk. E, İsmim Samet Özbaylar. Ege Üniversitesi Ziraat Mühendisliği mezunuyum. Sektördeki e, on beşinci yıl. E, Daha önce iki büyük ulusal gıda dev firmasında görev yapmış bulunmaktayım. Bu süre zarfında da ülkemizin birçok bölgesinde değerli üreticilerimizle tanışma, çalışma imkanımız bulundu. Mevcut <clears throat> üreticilerimin ortak sıkıntısı sürekli kimyasal gübre kullanımı, sürekli kimyasal ilaç kullanımından dolayı topraklarımızın artık doyum noktasına geldiğinden dolayı artık sonuç bulamadıklarını, birçok zararlı ve hastalık etmenini etkisiz hale getiremediklerinin şikayetini bizzat kendi tarafımdan almış bulunmaktayım. Ürünümüz ise on üç yıl önce Türk bilim adamları tarafından yapılan Ar-Ge çalışmaları sonucunda borun bitki bünyesine en yararlı bir şekilde, en hızlı bir şekilde alınabilir hali. E, biliyorsunuz bor e, immobil bir e, element olduğu için bitki bünyesine e, girişi çok zor. Ama bizim bu yapmış olduğumuz çalışmalar ve elde etmiş olduğumuz e, formülasyon e, modeliyle e, bitki bünyesine çok hızlı bir şekilde e, giriş e, gerçekleştirebiliyoruz. Bu ürünün e, patenti sadece e, bizde bulunmakta. Dünyada ve Türkiye'de hiçbir e, başka firmada boru bitki bünyesine e, bizim e, sokmuş olduğumuz oranda sokma e, teknolojisi imkanı bulunmamakta. Ve borun da e, bilmiş olduğunuz üzere birçok e, yararı mevcut, ancak bitki bünyesine girişini sağlanamamasından dolayı şu ana kadar e, yararlanılamıyordu. Ama bizim e, geliştirmiş olduğumuz formülasyonla e, bitki e, tamamen e, bordan yararlanabiliyor, her döneminde e, birçok e, faydasını e, görebiliyor. Ve böylelikle üreticimiz de kimyasal gübre ve kimyasal ilaç kullanmadan ürünlerini güvenle, sağlıklı bir şekilde yetiştirebiliyorlar.
Sadece sıvı grubu mu var e, ürünlerde? Biraz ürün detayıyla ilgili bilgi almak isteriz.
Bizim e, ürünümüz e, sıvı şekilde, değişik ambalajlarımız mevcut. iki yüz elli, beş yüz, bir, beş ve onluk şeklinde. E, bizim ürünümüzün içerisinde kesinlikle kimyasal bir e, etken madde bulunmamakta. Tamamen e, sadece bordan da oluşmuyor. Bunun dışında organik madde, e, amino asit, e, çinko e, tarzı e, mineral maddeler de e, bulunuyor. Bunlar da bitkinin diğer e, başka hiçbir kimyasala ihtiyaç duymadan gerçekleştirmesini, bütün e, aşamalarında faaliyet göstermesini sağlıyor.
Peki Türk tarımının en büyük e, problemlerinin başında kalıntı, yani pestisit problemi var. E, organik tarımda sizin ürünler kullanılabiliyor mu? Bu konudaki çalışmalarınız nasıl?
Evet, bizim e, organik tarımda da e, ürünümüz gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Organik e, sertifikamız da e, mevcuttur. E, ben e, tüm Türkiye geneli e, gezmiş olduğum, yapmış olduğum çalışmalarda organik tarım yetiştiren müstahsillerimizle de e, bir zat e, temasım oldu. Biliyorsunuz organik tarımda e, hiçbir kimyasal ve e, gübre kullanmadan ürün gerçek yetiştirmek çok zor. Maliyetli ve e, istenen kaliteye ulaşılamıyordu. Onların en büyük sıkıntısıydı. Bizim ürünümüz birebir organik tarımda e, yetiştiricilikte bulunan üreticilerimiz için e, bulunmaz nimet konumunda. Onlar gönül rahatlığıyla organik tarımda başından sonuna hiçbir kalıntı problemi yaşamadan, e, yurt dışına ihracat sıkıntısında e, bulunmadan ürünümüzü kullanabilirler.
Peki son soru şu. Bayilik ve Türkiye'deki satış ağımız ne durumda?
E, Bizim e, bayilik e, çalışmalarımız ve e, ortaklarımızla e, devam ediyor. Birçok bölgemizde e, talepler e, zaten sonucunu gördükten sonra herkes bayimiz olmak istiyor. Tabii haliyle bayilik e, kriterlerimiz e, mevcut. Bu kriterlere uygun olan e, kişilerle e, devam ediyoruz. Bizim en öncelikli istediğimiz bizimle e, çalışacak olan bayilerimiz, ben onlara iş ortaklarımız diyorum. İş ortaklarımızın hevesli, istekli, girişimci e, ruhla bütün e, vatandaşa ulaşmasını sağlayan kişilerle iş ortaklığı yapmak istiyoruz ve bekliyoruz.
Biz de size kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı fuarlar diliyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sizlere de kolay gelsin.
Değerli dostlar, Ecobor'dan Samet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, Türkiye'de yıllardır aşırı kullanılan kimyasal gübrelerden dolayı artık topraklarımız çoraklaştı, verim veremez oldu. Dolayısıyla yeni bakışlara, yeni ürünlere ihtiyacımız var. Bu ürünler onun için kıymetli ürünler. Ee, bir de özellikle o soruyu sordum. Organik tarım yapan üreticilerin en büyük pro- problemleri maliyetleri, yani hastalıklarla, zararla mücadelede yaşadıkları sıkıntılar. E, bu konuda da çözümler olduklarını söylediler. Biz de kendilerine başarılar diliyoruz.
Bir şey daha ilave edebilir miyim?
Burs buyurun buyurun.
Ee, organik tarım dışında da şimdi baktığımızda yurt dışına artık ihracat konusunda biz Türkiye olarak birçok e, ülkeye faaliyette bulunmaktayız. Ama görüyoruz ki birçok ülkeden ürünümüz geri dönüyor. Sırf kalıntı probleminden dolayı onca üreticinin, çiftçinin emeği ziyan oluyor aylarca yapmış oldukları e, uygulamalar, yetiştiricilikler. Bizim ürünümüzü kullandıkları takdirde hani organik tarım dışında da ihracatta bulunan e, hep kalıntı bırakmadığı için e, gönül rahatlığıyla e, ürünlerini ihracat edebilirler. Hiçbir imaj e, kaybı, sıkıntısı yaşamadan tüm dünyaya e, sevkiyatlarını yapabilirler.
Biz de bunu da iletmiş olduk. Samet Bey'e de teşekkür ediyoruz. Yayınlarımıza Bursa Tarım Fuarı'nda devam edeceğiz.